Herkese merhaba dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, size böyle ormanın yeşilliğin içinden konuşuyorum. Hızlı cila test videomu çekiyorum. Ee, Sakaryakimya ve Wellcar'ın e, uygulamaları olacak. Karşılaştırma videosu olacak. Daha doğrusu hangisi daha iyi su iticilik ve parlaklık sağlıyor videosu olacak. Birazdan videoya geçeceğim. Bu video ilk karşılaştırma videom değil. Bir on gün önce yine yükledim. Daha önce boya koruma test videolarım var. Onlara da göz atarsınız sevinirim. Hazır bu videoyu izliyorsanız da destek olursanız sevinirim. Haydi uygulamaya geçelim. Evet, herkesin beklediği o karşılaştırma videosu geliyor dostlar. Bir yanda Wellcar, bir yanda Sakaryakimya hızlı cilası. Bu cilalar takipçiler tarafından ısrarla istendi ve ikisini şimdi karşılaştıracağım. Bu iki cilada ıslak yüzey uygulanıyor arabayı. Yani ıslakken sıkıyorsunuz, tazikli suyla durulayıp işlemi bitiriyorsunuz. Arkasına siliyorsunuz dostlar. Şimdi iki ürünü yan yana getireceğiz kaputta ve su iticilik ve parlaklık testi yapacağız dostlar. Arabayı yıkadım. Şimdi kaputta koruma olup olmadığını göstereyim önden. Ondan sonra uygulamaya geçelim. Şöyle kaputu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi herhangi bir koruma yok. Bu arada ben söktüm uygulama için. Herhangi bir iticilik yok. Şöyle görebilirsiniz. İki üründe ıslak yüzey uygulanıyor. Sol tarafa Sakaryakimya uygulayacağım. Islak şu an. Sıkıyorum. Güzel bir kokusu var. Arkasına suyu vuracağım şimdi. Ondan sonra Wellcar. Evet, tazikli suyla duruluyoruz dostlar. İşlem bu kadar. Şimdi diğer ürüne geçelim. Kurulayalım. Sonra en son yine su testi yapacağız. Şimdi Wellcar'da sıra. Çalkalayalım. Çalkalamıştık ama her ürünü çalkalayın dostlar. Tamam, şimdi tazik suyla duracağız. Bu da tamam. Şimdi karşılıklı getireceğiz. Dostlar, kuruladım ve yüzeyi parlattım wax beziyle. Şöyle bir bakın bakalım parlaklık var mı? Sol taraf ve sağ taraf arasında.
Şu açıdan baktığımız zaman güneş vuruyor biraz. Ama neyse, şu bantı sökelim bir. Bantı söktük. Yani güneş vurmasından dolayı Sakarya Kimya daha iyi gibi geldi ama güneş yanıltıyor olabilir. Yine bakarız. Şimdi boncuklama yapalım. Ondan sonra da su testini yapalım dostlar. Parlaklık böyle. Evet, Sakarya Kimya'dan başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle olağanüstü bir boncuk yok. Boncuklamada üst düzey boncuklama yok. Yan tarafa gelelim, Wellcar'a. Yani hemen hemen aynılar dostlar. Yani bakalım şöyle. Yani aynı. Çok bir fark yok. Şimdi iticiliğe gelelim. Şov başlasın. Evet. Wellcar daha iyi gibi duruyor İticilik olarak. Evet, baktığınız zaman Wellcar'daki su gitti. Sakarya Kimya'da halen devam ediyor. Şöyle şu yan açılardan bakalım. Evet. Wellcar iticilikte bir tık önde buraya göre. Ama genel ortalamaya bakarsanız ikisi de iticilik sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Bakalım şöyle. Gördüğünüz gibi sağ taraf daha hızlı giderken sol taraf ağırdan alıyor. Hatta daha da ağırdan almaya başladı. Burada bir şey kalmadı. Burada halen su inmekte. Bu videodan da bu kadar dostlar. Herkese sağlıklı, keyifli sürüşler.